Hüdapar olarak bu hafta şehir içi trafiğinde ciddi tehlike oluşturan bir problemi ve buna yönelik bir çözüm önerisini paylaşacağız. Sürücü kursu eğitmeniyim ben. Eğitim verdiğimiz alanda park yerlerinden sıkıntı yaşadığımız için akan trafiğin içerisinde park etmek çok zor oluyor. Çünkü öğrenciler bayağı acemi. El sınavlarıyla ilgili çok büyük sıkıntı yaşamaktadır. Şanlıurfa'da iki tane salon yetersiz kalmaktadır. Eğitim gören araçlar yüzünden rahat mal indirip kaldıramıyoruz. Özellikle sınav günlerinde İş yerimize geldiğimizde iş yerimizin önünde 9-10 tane görevli öğretmenlerin eğitim araçlarının park ettiğini görüyoruz. Sürücü Kursa adayım. Eğitim için buraya geldik. Burada ana yol var. Bu bizim için tehlikeli bir arz ediyor. Daha güzel bir alan olsa bizim için daha iyi olur. Burası Urfa'nın en işlek caddesi. Onun için burada bu... Eğitim gören e, yeni acemi şoförler için sıkıntılı. Burada kaç sefer kaza oldu. Burada acemi şoförlerin eğitim yapması ile ilgili çok ciddi sıkıntılar doğuyor ve hatta bir sürü kazalara şahit oluyoruz. Bahsi geçen sürücü kursu adaylarının sınav ve eğitim alanı güzergahında bir yıl önce 23 yaşındaki kardeş sürücü kursu adayı bayan hanımefendinin yapmış olduğu hatalı sollamadan kaynaklı olay yerinde vefat etti. Aynı acıyı bir başkasının yaşamaması ümidiyle sürücü kursu adaylarının eğitim ve sınav alın yerlerinin şehir dışına daha güzel bir imkan olan yere taşınmasını temenni ediyoruz. Aynı acıyı biz yaşadık, bir başka yaşamaz. Çekim yaptığımız esnada haber geldi ve sürücü adayı tarafından yeni bir kaza oldu. Tevafua bakar mısınız? Anlatmak istediğimiz şey bu işte. Hal Pazarı ile Akçakale Çevre arasındaki bulunan bölge cadde. Görüyorsunuz trafik çok yoğun. Sürücü adayları burada eğitim görüyor ve bu da ciddi tehlikelere maalesef kapı aralıyor. Yapılması gereken şey sürücü adayları için ilgili kurumlar bir araya gelecek ve şehrin dışında daha uygun bir yer bir zemin bulup orada bir eğitim parkuru yapılmalı. İnsanlar orada eğitimini görsünler. Daha sonra şehir içine gelip araç kullanabilsinler. İnsan hayatı çok değerlidir. Burada kazalar oldu ve bazı insanlar hayatını bile kaybettiler ve Şanlıurfa gibi bir yerde sadece iki tane e-sınav merkezi var. Bir an önce o e-sınav merkezleri de çoğaltılmalı ki insanlar rahat bir şekilde sınavlarını verebilsinler. Daha hızlı bir şekilde bu işlemler yürütülebilsin diye.